İfşalanacaksın. Rittberger'i düzgün yapacaksın. Bak bir saattir çalışıyoruz. Nasıl getiriyoruz? E yapmıyorsun.
Boğazım kaşınıyor.
Kız sen bu kolunu niye sadece buraya doğru götürüyorsun ya? Bu kolunu buraya doğru çeksene böyle. Çek, kapat. Bak dönebiliyorsun değil mi? Jump'ta da yapacağız bunu. Bir daha. Bir daha. Hadi. Haydi. Kol yine yok. Bıraktım bunu. Doğru mu?
Son bir kere yanlış yaparsan benim korktuğum şeyle döndür.
Düzgün yaparsan döndüreceğim. Kolunu kullan, benim için yeterli. Jump yapamasan da okey. Evet. Hak ettin sonunda. Jump'ın düzgün olmadı bak, bunu söylüyorum.
Döndürüm.
Jump asla düzgün değil.
Tamam.
Ama ilk defa kolunu kullandım. O yüzden hak ettim. Ne oldu?
Başım. Gene yapsana.
Olmaz ama daha spin yapmadık hiç. Biraz spin yapalım.
Kanıtları güzelmiş.